Hanımefendi iyi günler.
İyi günler efendim.
Bugün bakıyorum deniz kenarında şarkı söylüyorsunuz.
Evet.
Neden buradasınız?
Ee, yani günümüz belli, pandemi var, virüsten dolayı artık sahnelerimiz kapandı. Müzik yapacak bir alanımız olmadığı için e, ben de bu denize geliyorum, suya karşı kendimi deşarj ediyorum. Yıllardan beri müzikle ilgileniyorum. Kendim aynı zamanda bestekarım. Kendi şarkılarımı kendim yazıyorum. Ee, nasıl anlatsam, e, şu anda da e, bugün de yılbaşı. Bu akşam yeni yıla gireceğiz, yeni bir yıla. iki bin yirmi yılı inşallah e, gitsin. iki bin yirmi bir yılı hayırlı bir şekilde gelsin. Bu bizim bir sınavımızdı. Sınavımızı inşallah güzel verdik olsun. Yeni aşılarımız çıktı. Devlet büyüklerimiz bize e, yeni imkanlar tanıdılar. E, güzel günler bekliyor bizi. Yeni yılınız kutlu olsun diyorum.
Kuruyan gözyaşlarımı hep içime akıttım. Kuruyan gözyaşlarımı hep içime akıttım. Sana duyduğum derin aşkı inan ki yaraladım. Sana duyduğum derin aşkı inan ki yaraladım. Ah, gönül bağım koptu sandım, için için ağladım. Gönül bağım koptu sandım, için için ağladım. Tek perdelik bir oyundu aşkım, senaryondan anladım. Tek perdelik bir oyundu aşkım, senaryondan anladım.